Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Baykar'ın Genel Müdürü Haluk Bayraktar haklarında çıkan teşvik iddialarına sosyal medya hesabından cevap verdi. Dünyanın en büyük SİHA ihracatçısı olan Baykar'ın Genel Müdürü Haluk Bayraktar, teknolojisi ve ihracat rakamlarıyla dünyada alanında birinci olan ve kendi ülkesinde bu kadar hedefe konulan, iftiralarla karalanmaya çalışan ikinci bir firma göremezsiniz diyerek haklarında çıkan teşvik aldılar haberlerine tepki gösterdi. Yüksek teknoloji geliştirme serüvenine tam bağımsızlık hedefi ve müreffeh yarınlar hayal ederek çıktık. Bu motivasyonla ortaya çıkan katma değer sayesinde çalıştığımız İHA'lar alanında dünyanın en önemli markası olduk. Gelirlerinin yüzde doksan beşinden fazlasını ihracattan elde eden bir firma olduk ve dünyanın bu alandaki en büyük ihracatçısı haline geldik. Geliştirdiğimiz tek bir yüksek teknoloji ürününü dünyada ihraç ederek geçtiğimiz üç yılda her sene ülkemizde en yüksek vergi ödeyerek vergi rekortmeni olduk. Sadece kendi alanımızda değil, milletimizin ihtiyaç duyduğu her alanda elimizin erdiği, gücümüzün yettiği oranda destek olmaya gayret ediyoruz. Depremin ardından özel sektör tarafından ülkemizde gerçekleştirilen en büyük bağışlardan birini gerçekleştirdik. Buna rağmen yüzlerce iftira atıldı, atılmaya da devam ediyor. Hepsine cevap verdik. Hakkımızı hukuk yoluyla aradık. Bu davaların çoğunu kazandık. Kazanılan tazminatları da etik gazetecilik eğitimi alabilmeleri için burs olarak İletişim Fakültesi öğrencilerine bağışladık. Doğru olmayan bu haberleri yaparak iftira atan bu gazeteye karşı da hakkımızı aramak için şu ana kadar dokuz tane dava açtık. Bu davaların altısını kazandık. İki davayı mahkeme reddetti. Bir davanın ise istinaf mahkemesince incelenmesi devam ediyor. Yayınlarıyla yargıyı etkilemeye çalıştıkları aleni olan bu davayı da kazanırsak alınan tazminatı daha önce olduğu gibi genç gazeteci adaylarına etik iletişim bursu olarak bağışlayacağız. Maalesef yalan ve iftira durmuyor, yatıp kalkıp terör odaklarının propagandası yapan hesaplarla aynı nitelikteki iftiralar sosyal medyada köpürtülüyor. Geliştirdiğimiz SİHA'lar ordumuzun ve dünyada kullanan orduların en büyük güç çarpanlarından biri. Ülkemizin terörle mücadelesine ne kadar etkin olduğu ve terörün kökünü kazımaya devam ettiğini birlikte görüyoruz. SİHA'larımızın da katkısıyla bitmeye yaklaşan terör belasının kaybettiği her mevziden sonra aynı kötü sesler çıkıyor, çıkmaya devam ediyor. Mesele çok açık. Kötü niyetlerini görüyoruz ve diyoruz ki pes etmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz, milletimiz için ter dökmeye ve her türlü terör odağına karşı mücadele etmeye devam edeceğiz.